Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Super Mario Odyssey'i Nintendo Switch'ime takacağım. Bu anı ölümsüzleştirmek için video çekiyorum. Bir de geçenki videomda yanlışlıkla taslakları da videoma koymuşum. O yüzden biraz kötü olmuş ama olsun. Mario Odyssey'i açalım. Buradan kartuşumuzu çıkartıyoruz. Bir de Nintendo e, çocuklar bunu yutmasın diye burasına acı bir tat vermiş. Yalayınca acı bir tat geliyor. Neyse. Ya mesela bunu internete bağla, bağlamayınca da bağlanır mı diye ben deneyeceğim bir. Şu an bilerek internetten çıktım. Şuraya bir takalım. Lan oğlum lan. Ha neyse, dediğim gibi. Şimdi takalım. Bismillahirrahmanirrahim. Taktık mı? Dur şimdi. Girdim. Şu an ne oldu? Eve gidelim. Ev kısmına. Aha. Mario Odyssey indim. Bakalım. Nasıl olacak? Ben hemen açıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir inme süreci oluyor. Ee, ben bir dahaki videomda şey paylaşacağım. Bu oyunu oynayacağım ve bu videoya beş bin like gelirse yüzümü göstererek artık video çekmeye başlayacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.